Bugün şöyle bir şey zahir oldu. Onu da beyan edeyim. İlmi bir meseledir. Ee, şimdi biz e, şöyle Kur'an tabirini çok kullanıyoruz. Tabii Kur'an tek söylemesen, Kur'an-ı Kerim desen daha iyidir tabii. Kur'an-ı Azimüşşan, Kur'an-ı Azim, Kur'an-ı Azim, Kur'an-ı Kerim bunlar edep, edep bakımından iyidir ama sadece Kur'an'da denmez mi? Denir yani, şey değil. Ee, ondan sonra e, ve lakin e, Kur'an hakkında bir hadis-i şerif var biliyorsunuz. El Kur'anu kelamullahi gayru mahlukin. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Tabii yüz dört kitapta Allah'ın kelamıdır. Bunlar mahluk değildir. Şimdi bu mahluk değildir konusu detaylı bir konu. Ehl-i Sünnet itikadında işte Mutezile ile aramızda e, ihtilaf çıkan, Mutezile'nin sapıttığı konulardan biridir. Mahluk değil, yani yaratılmış değil. Yaratılmış değil. Şimdi yaratılmış değil ne demek? Şu demek şimdi, kelamullah deyince zaten Allah'ın kelamıdır diyor. Kelam nesidir Allah'ın? Celle Celaluhu sıfatlarından biridir. Kelam konuşmak demek. Ama bizim gibi harfle, sesle konuşma anlamına benzemez. Çünkü leyse kemisli şey. Zaten ayet buyurur ki Allah'ın misli hiçbir şey yok. Misli olmayınca zatı gibi zat yok. Sıfatları gibi sıfatlara da sahip yok. Fiilleri gibi fiiller yok. İsimleri gibi isimler yok. Benzerlik olursa da yani hayat, Allah'ın da sıfatında hayat var. Ben de diriyim şu anda, bende de hayat var. Bu ismi bir benzerlik olsa da hakikatte bunun birbiriyle hiç alakası yok. Allah'ın hayat sıfatı kendinden, benimki Allah'tan Celle Celaluhu emanet alınma. Benim ölümde, önümde ölüm var. Allah'ın Celle Celaluhu beka sıfatı var, ölüm yok. Hiç alakası yok yani isim benzerlikleri görülse de sıfatlarda, mesela işitme, Allah'ın sıfatı sema, işitmek, bizde de işitme var mı? Var. Var ama malulen işte Allah'ın verdiği kadar, duyurduğu kadar istediğimi sahur eder. Zaten öldükten sonra işitmen de kalmaz. Onun için Allah'ın sıfatıyla bizim sıfatlarının, isimlerinin hiçbir esasen benzerliği olamaz. Haşa ve kella. Bunu bildikten sonra burada da kelam sıfatı, yine Allah-u Teala'nın sıfatlarını sayıyoruz. Hayat, ilim, sem', basar, irade, kudret, kelam, tekvin diyoruz. O kelam konuşma sıfatıdır. Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'i levh-i mahfuza yazması, e, tabi levh-i mahfuzu yarattıktan sonra olmuş. Çünkü levh-i mahfuz yaratılmıştır, mahluktur. Mahluk olduğu için bir zamanı var. Yani evveli yoktu, evvelde yokluğu vardı yani. Arş da sonradan yaratılmış. Allah'tan başka, sıfatlarından başka her şey mahluktur. Allah'ın sıfatları da zatından ayrılmaz. Onlar ezelidir. Ezelidir ne demek? Geride olmadığı bir zaman yok.
Ama arşın olmadığı zaman geride gidersek kaç bin sene geriye? Var. Levh-i Mahfuz'un olmadığı bir zaman var mı? Var. Cennetin, cehennemin olmadığı bir zaman var mı? Şu anda cennet, cehennem mevcuttur. Şu anda cennet, cehennem ehli sünnete göre mevcuttur. Mahşerde yaratılacak değil. Şu anda mevcuttur. Ama geriye gidersek kaç bin sene geriye, cennetin, cehennemin olmadığı bir zaman var mı? Tabii ki var. Çünkü kânallâh ve lem yekun ma'hu şey. Allah varken hiçbir şey mevcut değildi. Yani Allah Teala'nın varlığı zatı ve sıfatlarıyla beraberdir. Birbirinden ayrılmaz. Sıfatlar ondan ayrılmaz. O her şeyi sonradan yarattı ki ilk yarattığı da arştan da evvel, cennet cehennemden evvel, kürsüden de evvel, kalem-i alâdan da evvel ilk yarattığı Nur-u Muhammed Mustafa'dır sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurudur. İlk yarattığı da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurudur. O nurdan peygamberlerin ruhları, arşlar, kürsüler, levhler, kalemler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurundan yaratıldığına dair Abdurrazzak'ta e, Hazreti Cabir'in hadisi vardır ki bazı mevlid sohbetlerinde uzun uzun o hadis-i şerifi izah ettim. Zaten benim e, Mucez Hayat, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, siyeri hakkında yazdığım Mevlid-i Berzenci'nin şerhi adı Mucez Hayat mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mucez kısa demek, özlü bir şey. Özlü dediğimiz yine beş yüz altı yüz A, he? altı yüz sayfa falan yani. Kısa dediğim de yine <laughs> altı yüz sayfa. Ee, tabii Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem siyerine göre çok kısa oluyor tabii altı yüz sayfa. Nedir Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem efendim hayatına göre de Mucez onun için demiştir. O kitapta bu hadis-i şerifi e, uzununu manalandırdım yani. Allah Teala Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurundan böyle hep dörde bölüyor. O bir parçadan onu yaratıyor, oradan dörde bölüyor, oradan melekleri yaratıyor, oradan dörde bölüyor. Böyle dört, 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 dört gidiyor. Dolayısıyla arş-ı alâda, kalem-i alâda, levh-i mahfuzda hepsi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nurundan, parçalardan yaratılıyor. Çünkü ilk yaratılan o olduğu için, sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nuru olduğu için, ondan sonraki mahlukat onun nurundan yaratılmıştır ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in nuru da nedir? Mahluktur. O da yaratılmıştır. Allah Teala ol, var ol buyurmuştur. Kün feyekün olmuştur. O da Allah Teala'nın zatından bir parça ayrılmış. Haşa. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın parçasıdır, cüzüdür. O nur oradan parça koptu. Haşa, haşa, haşa. Böyle inanılırsa kafir olur adam. Allah Teala'dan, Allah Teala'nın da ne parçalık vardır, ne bütünlük vardır, ne terkip vardır, ne terekküp vardır, ne şekil vardır, ne teşekkül vardır. Allah Teala'nın zatı hakkında bileceğimiz Allah vardır, misli yoktur. Bu kadar. Bundan ileri konuşan helak olur gider. Efendi Hazretlerimizin şiirleriyle uğraşıyorum gece gündüz. Çok beyitler, çok tasavvufi, itikadi beyitler, bütün ilimler o kitapta toplandı şimdi.
Onun için orada e, çok ilim öğreneceksiniz. Teâlâllâhu an cüz'in ve küllin ve zarfin ev hulûlin ve ittihâdi. Allah Teala parça olmaktan, bütün olmaktan, bir şeye girmekten, bir şeyin onunla birleşmesinden falan münezzehtir. O beytte bunları Efendi Hazretlerimizin anlattığı şekilde naklettim tabii. Hep Efendi Hazretleri'ne hatırladığım şekillerle anlatıyorum. Oradan İmam Rabbani'den mektubattan takviye ediyoruz çünkü Efendi Hazretleri mektubatla bunları anlattığı için, mektubat da elimizde olduğu için güzel ilimler çıktı inşallah. Yakın sene devriyesine yetiştireceğiz inşallah. Yani yedi yüz sayfa oldu yani. Hem de büyük boy. Efendim e, ilimler çok. Allah Teala misli yok. Allah Teala'nın kelam sıfatı, kelam Allah Teala'nın nesidir? Sıfatıdır. Kur'an da o kelamdır. Kur'an Allah'ın kelamıdır. Bak kelamıdır. Kelamındandır. Tamam, yüz dört kitap itibariyle e, Allah'ın kelamındandır denir ama Allah Teala'nın kelam sıfatıdır. Onun için Allah'ın sıfatına mahluk diyebilir misin? Demez. Çünkü mahluk sonradan yaratılmıştır. Kur'an Allah'ın kelam sıfatıysa, mesela Kur'an-ı Kerim'in bir adında da siz evlerde mesela ne diyorsunuz? Kelam-ı kadim diye Osmanlı'dan kalma bilmiyorum, atalarımız, dedelerimiz, nenelerimiz konuşurdu bunu. Kelam-ı kadim. Kadim işte evveli yok demek, ezeli demek. Kelam Allah'ın sıfatıdır. Kadim olan hangisidir? Allah'ın kelam sıfatıdır zaten. Kadim ezeli demek. Ha, onun için şu tabiri kullanmak sakıncalı oluyor. Hangi tabiri kullanmak? Hepimiz yapıyoruz maalesef. Ben dahil bugüne kadar. Artık ağzımızı alıştıralım. Ne yapalım? Şuradan Kur'ân'ı ver. Şuradan Kur'ân'ı ver. Diyor muyuz? Yanlış. Ha, gavur olursun anlamında konuşmuyorum. Ama yanlış. Doğruları konuşalım. Şu Kur'ân'ı şuradan al, şuraya kaldır. Yanlış. Veyahut adam okuyor, oradan işte bir tane var diyelim, sen buradan bekliyorsun, işte oradan alacaksın da sen de yazıyorsun. Senin Kur'an okuma işin bitti mi? Kur'ân'ı bana ver. Bu şekil konuşmalar yanlış. Çünkü getir, götür Allah'ın sıfatıysa, Allah'ın sıfatı da ezeliyse, ehli sünnete göre de Kur'an mahluk değilse, ki öyledir, sıfatıdır çünkü. O zaman biz e, ezeli bir sıfat hakkında getir, götür, kaldır, indir dememiz doğru olur mu? Olmaz. Ne yapacağız bunun yerine? Kardeşim biri oradan söyledi. Mushaf-ı şerif. Çok kısa, hızlı, acele var. Mushaf. Mushaf. Mushaf, bunu da biliyorsunuz, bilmiyorum, bir mushaf diye duymuşsunuz. Mushaflar matbaada basılan, elimizle tuttuğumuz iki kabı var. Kapağı var ya, cildi var veya karton kapaklı da olsa, e, sert kapaklı da olsa iki kapağı arasında. Kağıtları var. Kağıta basılmış.
Hangi senede basıldığı tarihi var. E, mürekkebi var, içinde yazılar var falan. Buna mahluk denir mi? Buna mahluk denir. Çünkü sen diyemezsin ki şimdi bu kağıt da ezelidir. Bu kağıdın içindeki mürekkep de ezelidir. O denir mi? O zaman biz diyeceğiz ki mushafı verir misin? Mushafı yukarı kaldır. Mushafı getir. Bundan sonra bu getir, götür, kaldır, indir tabirlerinde Kur'an'ın Allah'ın kelamı olma sıfatı olma hasebiyle hadis-i şerif böyle söylüyor. Kelamullahi diyor, gayru mahlukin. Bunu kullanmayalım. Birbirimizi de ikaz edelim. Yeni bir aşamaya geçelim. İnşallah bu da Allah'ımıza tazim, kitabına tazim açısından Mevla'nın razı olacağı bir iştir. Bunu da söylemek bana nasip oldu. Benden evvel söyleyen var mıydı bilmiyorum. Bunu da söylemek bana nasip olduysa, e, tabii eski ulemayı konuşmuyorum. Eski ulemadan bahsetmiyorum. Şu anda YouTube'da, YouTube'da kaydı geçen bulabilirseniz benden evvel söylemiş. Onu da tebrik ederiz. Tabii biz öyle bencil değiliz. Ama bunu tatbik safhasına koyuyoruz inşallah. Tamam. Terbi, daha terbiyeli olmak adına Mushaf-ı Şerif. Ha, çok hızlı acele bir şey lazım. Düşüyor falan. Mushafı tut, düşüyor. Ha, mushafı tut. Şimdi Kur'ân'ı tut, neyi tutuyorsun abi? Allah'ın kelamını sen mi tutuyorsun? O bakımdan e, bu noktada ilmi bir konu olmuş oldu. Bunu da dedim arkadaşlara. Şimdi unuturuz dedim. Bugün bunu söyledik, söyledik. Her şey kafamızda kalmaz dedim. Bunu da tescil ettik mi? Kayda gelecek. Allah senden razı olsun. Celle şanu ve celle celaluhu. Evet kardeşler.